Donanım Haber'den herkese selam. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda Avusturya'nın başkenti Viyana'dayız. Ve karşımızda, arkamızda görebildiğiniz üzere Huawei Nova 9 lansmanı için buraya geldik. Bu videoda Nova 9 bizlere neler sunacak bunları sizlere anlatmış olacağım. İlk bakış bir videosu olarak aslında bunu nitelendirebiliriz. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan videomuza geçelim.
Evet, şu an elimde Huawei'in yeni cihazı Huawei Nova 9 modeli var. Şöyle arkasına hemen hızlı bir şekilde bakalım. Gerçekten rengi oldukça şık görünüyor. Cihazın ek olarak bu rengin dışında farklı siyah rengi de bulunuyor. Bunu şimdiden sizlerle paylaşmış olalım. Her zamanki gibi ne yapalım ilk olarak? Tabii ki tasarımla başlayalım. Cihazımıza baktığımız zaman 175 gram ağırlığa sahip olan bir cihazla burada karşılaşıyoruz. Ve cihaz 7.7 mm'lik bir kalınlığa sahip. Gerçekten ince olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle yandan baktığımız zaman zaten bunu bizlere sunabiliyor. Ön tarafta dikkatimizi ne çekecek? Cihazın kamerası delikli bir yapıda. Yani ön tarafta görmüş olduğunuz bu kamera ekran içerisinde konumlandırılmış. Yeni nesil cihazlarda sık sık artık gördüğümüz, alışkın olduğumuz kamera stillerinden bir tanesi ve fabrikadan olacak şekilde cihazın üzerine ekran koruyucu da uygulanmış. Ön tarafta dikkatimi çeken başka bir nokta olmadı. Ekran kasa oranımız gayet güzel görünüyor. Burada güç ve ses butonları konumlandırılmış. Alt tarafta ise sim kart yuvamız, Type-C portumuz. Buradan cihazı 66 Watt olacak şekilde şarj edebiliyoruz ve hoparlör deliğimiz burada karşımıza çıktı. Şimdi cihazda ek olarak ekrandan parmak izi okuyucu desteği de var. Hemen deneyelim nasıl çalışıyor. Şöyle kapatıyorum, bir daha açıyorum. Gayet hızlı çalıştığını görebiliyorsunuz. Arkayla devam edecek olursak arkadaki tasarımımız gerçekten güzel. Nova logosu zaten burada hemen Huawei'nin bir üst tarafına konumlandırılmış. Dikkat çektiğini kesinlikle ama kesinlikle söyleyebiliriz. Şimdi ilk olarak şu kameralara bakalım. Cihazın tam bu yuvarlak kısmında cihazın ana kamerası konumlandırılmış ve 50 megapiksellik bir çözünürlüğü bünyesinde bulunduruyor. F1.9. Hemen alt tarafında da 3 adet kamera karşımıza çıkıyor. Bunlardan bir tanesi derinlik algılayıcı kameramız, 8 megapiksellik ultra geniş açı kamerası ve bir diğeri de 4 santimlik makro kamera. Hemen şu bölümde bu kameralar konumlandırılmış. Ekranla devam edecek olursak cihazın ekranı 6.57 inç büyüklüğünde ve delikli bir ön kamera yapısı desteğini bünyesinde bulunduruyor. Çözünürlüğümüzde 1080'e 2340 ve ekranda kullanılan panel OLED bir panel ve cihaz 120 Hz'lik ekran tazeleme hızı oranını bünyesinde bulunduruyor. Şu an sanki aktif gibi, oldukça akıcı burada. Hemen buradan beraber de bir kontrol edelim. Ekran çözünürlüğümüz burada akıllı çözünürlüğü de yüksekte kullanalım. Ekran yenileme hızımız da yine yüksekte olsun. Yani dinamik değil de her zaman 120 Hz desteklesin. 120 Hz'lik ekran oldukça önemli. Neden önemli? Çünkü biliyorsun artık yeni nesil mobil oyunlar çok fazla kitlelere hitap etmeye başladı. İnsanlar bu mobil oyunlara özel yatırımlar yapmaya başlıyor. Bundan kaynaklı 120 Hz'lik ekranla beraber oyunlarda çok daha akıcı bir deneyim elde edebilirsiniz. Tabi oyunların dışında normal işte Snapchat ya da Instagram gibi uygulamalarda kullanırken de 120 Hz'de kullanabiliyorsunuz. Sıra geldi işlemci. Huawei Nova 9 gücünü Snapdragon 778G model işlemciden alıyor. 6 nanometre üretim aşamasından geçen bu işlemci 8 GB RAM 128 GB'lık depolama alanı ile beraber karşımıza çıktı. Performans açısından baktığımız zaman cihazın bulunduğu segmentte gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Rakipleriyle kıyaslamasını da Türkiye'ye döndüğümüz zaman sizlere göstermiş oluruz. Snapdragon 778G'nin performansına detaylı olacak şekilde bakmış olacağız. Detaylı bir inceleme videosunu da unutmayalım. Bu video bir ilk bakış videosu. Az önce ürünü kutusundan çıkardım. Peki şimdi ne yapalım? Biraz da kamera detaylarımızı inelim. Ön tarafta bizleri piksel çözünürlüğün delikli ön kamera yapısına sahip olan bir kamera karşılıyor ve kamera ile beraber 4K 30 FPS video kaydedebiliyorsunuz. Arka kameralara geçecek olursak cihazımızın ana kamerası yine 50 megapiksel çözünürlüğünde ve yine 4K 30 FPS desteğini bünyesinde bulunduruyor. Bir diğer kameramız dediğimiz gibi derinlik algılayıcısı, 8 megapiksel ultra geniş açı kamerası ve 4 santimlik bir makro kamera bu cihazda yer alıyor. Kamera kurulumuna baktığımız zaman kullanıcıların bütün ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir dizilime sahip olduğunu rahat bir şekilde görebiliyoruz. Kamera özelliklerine bakacak olursak burada dikkat çeken noktalardan bir tanesi mesela çift yüz video desteğini bünyesinde bulundurması. Vlog desteği var mesela, buradan kendinizi çekerken mesela ben şu an kamerayı çevirdim, şu an beni de görüyorsunuz. Bu modla beraber cihazın hem ön hem de arka kamerasını aynı anda kullanabiliyorsunuz. Tam anlamıyla vlog çekenlerin işine fazlasıyla yarayacaktır. Diğer bölümüne geçelim. Burada cihazın farklı ayarları var mesela. Süper makro. Şu an elimde herhangi bir obje olmadığı için sizlere fotoğrafları gösteremiyorum. Ama birazdan şu telefonu kenara bıraktığım zaman sizleri fotoğraflarla baş başa bırakıyor olacağım. Burada fotoğraf bölümümüz var, portre bölümümüz var. Güzellik modu açık mı olsun, hayır kapalı olsun. Gece modumuz var ki cihazla beraber gece fotoğrafları da çekeceğiz. Ona ayrı bir video hazırlamayı düşünüyorum. Şimdi buradan gelelim, bir yapay zekamızı aktif edelim ve videoya geçelim. Video ayarlarımıza tıklıyoruz. 4'e 3 oranla kullanmamız tavsiye edilmiş. 1080p değil de 4K yapalım ve 4K 30 kare video desteğini bizlere sundu. Hemen beraber ne yapalım? Ön kameraya geçelim. Evet, şu an ön kamerayız. Bu videoyu da Huawei P40 Pro üzerinden kaydediyorum. Şimdi ayarlara girelim. Yine 4:3 önerilenlerden bir tanesi. Burada 4K 30 FPS desteğini görüyorsunuz. Şöyle baktığımız zaman ön izleme açısından güzel ışıkla beraber güzel bir video kaydı alabiliyorsunuz. Tabii bu cihazın detaylı incelemesini sizlerle buluşturmuş olacağız. Evet, cihazın genel olarak kamera özellikleri bu şekilde. Sizler için birkaç tane çekmiş olduğum fotoğrafa şimdi yakından bakalım.
Sıra geldi şimdi batarya tarafına. Cihazda 4300 mAh büyüklüğünde bir batarya konumlandırılmış. Bu batarya 66 Watt'lık bir hızlı şarj desteğini bünyesinde bulunduruyor ve bu adaptör de cihazın kutusundan çıkıyor. Şu an elimde görmüş olduğunuz adaptör üzerinden cihazı 66 Watt olacak şekilde süper şarj olarak şarj edebiliyorsunuz. Yüksek seviye bir hızlı şarjı olduğunu rahat bir şekilde tabii ki söyleyebiliyoruz. Dikkatleri çeken bir nokta ise şu olacak. Huawei lansman sırasında bu cihazın ekran süresi bakımından rakiplerine oranla hem işlemci hem de genel olarak cihazın konfigürasyonları konusunda daha optimize çalıştığını söyledi. Ekran süresi konusunda daha iyi deneyimler elde edebilir misiniz? Tabii buna detaylı inceleme videomuzda bakacağız. Cihazı tam anlamıyla yorup kullanmamız gerekiyor. Şimdi cihazı kenara bırakmadan önce şunu detaylı değinelim. Cihaz EMUI 12 ile beraber gelecek ancak ilerleyen zamanlarda tabii HarmonyOS ile beraber bu cihazları buluşturacaklar. Bu cihaz şu an Çin'de HarmonyOS ile beraber çalışır durumda. Hani bu detayı da sizlerle paylaşmak istedim. Yani cihazın genel olarak özellikleri bu şekilde, tasarımsal açıdan şık görünen bir cihaz. Kamera performansı konusunda da bence segmentte dikkat çekebilecek modellerden bir tanesi olmuş. Şu arka plandaki tasarım gerçekten beni çok sevindirdi. Siyah rengi oranla bu rengin daha fazla satılacağını düşünüyorum. Hazır satılacak derken ürünün fiyatı nedir abi onu da bize söyle dersen ürün 499 Euro'dan başlayan bir fiyat etiketiyle karşımıza çıkacak arkadaşlar. Bildiğiniz üzere şu an dolar ve euro'da bir dalgalanma var. Bu dalgalanma bu cihazın fiyatını kesinlikle etkileyecektir ki vergilerle beraber cihazın fiyatının ben 7000 lira seviyelerinde olmasını bekliyorum. Çünkü 500 euro 10'la çarp kafadan abi 5000 lira. Yani bunun küsuratı da var. Vergileri eklediğimiz zaman hani 7000 liraya yakın bir fiyatla karşımıza çıkabilir. 8 GB RAM 128 GB'lık depolama alanına sahip olan Huawei Nova 9 modeli. Tabii Türkiye fiyatını ilerleyen günlerde resmi olacak şekilde de duymuş olacağız. Hemen son olarak cihazla alakalı şunu da göstereceğim. Cihazın kutusundan bir adet kılıf da çıkıyor. Hemen kılıfımızı da takalım. Şöyle buradan takıyorsunuz. Cihazın kılıfını da takmış olduk. Kılıfla beraber bu şekilde bu cihaz kullanılabiliyor.
Evet, bu videoda Huawei'in tanıtmış olduğu yeni ürünlere yakından bakmış olduk. Sizler bu ürünleri nasıl buldunuz? Türkiye fiyatları hakkında neler düşünüyorsunuz? Yani Türkiye'de kaç para olmasını bekliyorsunuz? Yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Beni Enes, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.